Anıl ama en önde şu an benim.
Hadi. Passat çekil Passat.
Ben kesesine kaldım. Ben
Oha Caner'e bak, Caner'e bak. Adam uçtu. Beyler videodan önce okuduklarımız yalanmış ya. T G K kanalından selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz. Bugün yine efsane bir modumuz var dostlar. Civic V T I. Videomuza geçmeden önce aşağıda kanalımıza abone olmanızı ve videoya like atmanızı istiyorum dostlar sizlerden. Bunları yaptıysanız şimdi videomuza geçebiliriz. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün yine yeni modlarımızla birlikte şöyle dedik ki güzel bir video çekelim dostlar. Size şöyle kısaca birkaç bir aracı araçları tanıtayım. Hepsi yeni olduğu için şimdi. V T I'miz var. Ben, Caner, Anıl V T I kullanacağız videoda. Ee, onun dışında Passat'ımız var zaten. Passat'la video çekmiştik daha önce. Çakarlı makarlı. Scirocco'muz var yine. Şöyle abi Scirocco'ya da bayılıyorum ben. Çok tatlı duruyor. iki yüz altımız var. Yeni gelen yine L E D stoplu bir iki yüz altı veriyor kesiciyi. C L A'mız var. Yine yeni konvertlerimizden. S üç ile birlikte yan yanalar şu anda. Onlar da on numara beş yıldız duruyor. Bu şekilde. Şöyle çıkalım isterseniz beyler. Fazla konuşmaya gerek yok. Bir V T I'ci olarak el freniyle çıkmazsak olmaz. V T I dostlar benim öyle pek sevmediğim bir araçtı aslında. Yani alışkın olmadığım bir araçtı di-, diyeyim. Ama bu Caner'le Anıl bana sevdirdi bu aracı. Güzel araçmış. Sevdik yani. Videodan önce bir yanlıyoruz bir yanlıyoruz, size anlatamam. V T I'la.
Hemen hemen bir rol yapalım.
Hemen bir V T I'ci, V T I olayı rol abi. Ee, videodan önce dediğim gibi bir yanlıyoruz bir yanlıyoruz, görmeniz lazım. Bu video böyle karışık bir şeyler yapacağız. Gazlama, makas, yanlama, işte rol. Aklınıza ne eserse geldim ben. V T I'ciler toplandık.
iki altmış mı yapıyoruz İlker?
iki altmış bu işin ideali budur kardeşim.
Aynen.
Videodan önce araştırdık.
Yaşa lan İlker.
Hadi. Say. Saysın biri.
Eren.
üç, iki, bir.
Şöyle bir videodan önce öğrendiklerimizi bir uygulayalım. Bakalım işe yarayacak mı da? Lan derer. Derer mi o? Anıl mı lan?
Anıl ama en önde şu an benim.
Hadi. Passat çekil Passat.
Ben kesesine kaldım. Ben
Oha Caner'e bak, Caner'e bak. Adam uçtu. Beyler videodan önce okuduklarımız yalanmış ya. <laughs>
Boş ver.
Gene deldik. Buraya hemen YouTube'a atalım.
Lan ya.
Aynen. Kendini YouTube'da izlersin İlker.
Hayda. Vi-, yine YouTube'a videomuz çıktı. Lanet olsun.
Hemen bir altı yüz izlenme cepte.
<laughs> Ya ben saldım ya.
Bu ne?
Saldım.
Arkada tampon diyorlar.
Fazla zorlamayayım dedim size.
Arkadaşlar motor kıracak. Salın beni.
Aman aman.
Lan küçücük arabayım, girmeye çalışıyorum da.
C L A'da filan bu arada C L A'da S üçte dörtlülerimiz mevcut dostlar. Gördüğünüz gibi. Dörtlüler, sinyaller filan, geri vites. Bunları yaptık. O da güzel oldu.
Şurada bir virajda yanlamayı deneyelim bakalım. Önümüzdeki viraj biliyorsunuz efsanedir. Herkes yanlayarak dönmeyi dener burayı.
Buna bir tık ya- yavaş içeri oluyor.
Virajın içinde bir vitek biterse dostlar çok büyük sıkıntı oluyor yanlarken. Kabi beni salın da. İnşallah bitmez vitek. Bitmedi, güzel. Virajın içinde dostlar özellikle
Caner ne oldu?
Ne diyorsun ya, arkadayım biraz.
yokuş yukarı vitek bitebiliyor. O zaman yani viraj ortasına kala kalıyorsunuz. Bariyere girmeniz çok büyük ihtimal.
Caner rolden sonra kol çıkarmış motorda.
Adminimiz var. Ne yaptı?
Rolden sonra kol çıkarmış.
Çıkarttı illüzyonu.
Ayda rolden sonra adamı kol çıkardı. C L A ile şey gider mi V T I? Ne diyorsunuz?
Ne?
C L A ile mi?
Ha yani rolde.
Tokatlarsan C L A bir beş değilse
<laughs> Tamam gel bir deneyelim C L A ile.
Hadi.
Tamam kaç?
Renault motor
üç.
Ben de geleceğim.
Gel gel de pas. Sen, sen Passat değil misin? Scirocco musun?
Hayır.
S üç o.
S üç müsün? Tamam gel de.
S üçü yer de C L A'yı yersin ya.
C L A'yı bence yiyeceğim bak. Adam şimdi bu kadar para vermiş. Adamı rezil edeceğiz parasıyla, izle. Ka saysın birisi.
Eren saysın.
Bekle bekle bekle.
Eren iyi sayıyor.
Hazır mısınız?
Hazırız.
üç, iki, bir.
C L A bir tık erken mi bastı?
Aynen aynen.
Anıl ittireyim mi kanka?
Yok yok sağ olun canım benim.
Oğlum adamı parasıyla rezil ediyoruz lan.
Sakın bırakma.
<laughs> Hadi. Hadi.
Bırakma bırakma sakın bırakma.
Bırakma.
Hadi ulan. Ah be.
Ersin bassam.
Abi bence bir V T I iki yüz altı yapalım ya.
Yapalım. Da rol videosuna dönmesin iyice, bir makaslayalım ya biraz.
Oğlum insan kuzenini deler mi ya?
Sonlara doğru çözeriz.
Olur mu böyle şey?
Harbiden insan insan kuzenini deler mi ya?
Kıyamadı tabii bak.
Şimdi ben kıyamadım, gaza basmadım. Parasıyla rezil olsun istemedim. Allah. Oğlum oğlum aman aman.
Olur olur.
Oğlum yapmayın kuzum.
Olur böyle şeyler.
Dövüşmeyin kuzum.
Alışkınız artık.
Bir kesici yap da öyle bir vites at da bari.
Şuradan bir girelim kardeşim.
İlker vites atarken elinde kalmasın lan vites.
<laughs> Oğlum harbiden öyle öyle bir gaza getiriyor ki araba. Oğlum vites atarken yanlışlıkla kulaklığa vurdum lan, şöyle elimi kaldırıyorum ya. <laughs>
Bir rolling faciası daha.
Aman aman aman.
Bir rolling faciası. <laughs> Aman Allah'ım. Dur dur dur. Düzel lan.
Aman Allah'ım aman Allah'ım.
Düzel düzel düzel.
Güzel güzel.
Aha pit attı. Arkadan gelelim mi pit atmışken?
Hadi.
Gidelim.
Biraz yanlarız. Zaten makasladık, rol yaptık. Biraz yanlayalım. Çünkü araçla yanlaması inanılmaz keyifli dostlar. Dediğim gibi videodan önce var ya, o kadar eğlendik ki.
Tam bir buçuk saat oynadık ya.
Abi çok güzel ya.
O rol de ayrı keyifli.
Benden V T'ye gelsin. Biz de bu kadar dört çekeriz.
Bak bahsettiğim olay bu işte. Vitek bitti virajın ortasında yanlarken. Çok kötü oluyor. Öyle. <clears throat> Admin de bizden deli ha. Aha aha.
Sıkıntı yok.
Ne oldu ya, hiçbir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
<laughs>
C L A'da bir beş tısı motor var. V sekiz gibi ses çıkartıyor. Ben onun
Yok lan iki yüz ya o. bir beşlerden değil o. Ya benzinlerden o. yüz seksenlerde şey var. yüz seksen dizellerde. Dur yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş. To- Tamam düzeldim lan.
Biz de yavaş yok.
Böyle böyle olunca çok seviyorum bak. Gaza hep. Düz düşünce.
Kaza var. Önde.
Yavaş. Bir V T I'cıları bir öne salın. Bir anlayalım biz. Sal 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 sal. Vay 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 vay, aslan parçasına bak. Öğrenmiş bizden bir şeyler de. <laughs> Kanka senin arka yerler biraz sıkıntılı galiba. <laughs> Adam böyle böyle gidiyor.
bir körü patladı sanki orada.
Aynen. <laughs>
Yok abi, yaramıyor bana.
Ne yapıyorsun oğlum? Şahin mi bu?
Yani yaramıyorsa çekmeyeceksin.
Baksana wallride yapıyorum.
<laughs>
<laughs>
Şase yamuldu abi.
Abi çok güzel giriliyor. Baksanıza viraja ya. Tatlılığa bak. Ah be, Caner, Caner'in bizden bir şeyler öğrenmesi lazım bu konuda. Rolde bir şey demiyorum da.
Aynen.
Sal beni, sal beni, sal beni.
El, el soda.
Sal beni, sal beni.
Bak dikkat et el fren çekerken, yorumlarda bir arkadaş söyledi ya.
Aynen şimdi bak onun dikka-, yorumunu dikkate almamız lazım ya.
Onun bir adabı vardır. Onu öyle çekmeyeceksin koçum.
Ya onu da biz mi öğretelim kardeşim ya?
Ver kenara.
Can, Caner'e ben onun abi tankını yedim ya.
Allah Allah Allah.
Ver ver ver. Anıl ver Anıl.
Caner gel. Gel.
Ver koçum ver ver. Abi oğlum öyle değil lan. Helal helal.
Abi dur sen kaç lan kenara. <laughs>
Caner yine geliyor ya.
Bak biz yola ne güzel gidiyoruz.
Harbiden var ya, adam düz yolda alıp duruyor. Güzel güzel. Dur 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 koçum yavaş S üç. Ulan Caner yine mi yine mi?
O da freni.
Yaramıyor bize.
<laughs> Bak şöyle gitmek de çok keyifli. Çok iyi ya.
Veya şu an.
Anıl'a bak, Anıl'a bak. Adam tek tekere kalktı.
Oo, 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 oo.
Şşt, şşt, şşt. Fazla abarttım zaten. Biliyordum böyle bir şey olacağını.
Şöyle şöyle bir
Ah be, olmadı. Neyse ileride bitirelim artık videoyu dostlar. İleride kanka müsait bir yer bulunca çekelim. Bu arada dostlar şurada hemen bir cennetten çiçek şarkımız çalıyor. Orta tarafta.
Gacılara yürüyor korkmuyor. Allah belanı. Aa İlker, Astor'a ne koyacaktık biliyor musun?
Ne koyacaktık?
Gel desem gel Erem. <laughs>
<laughs> Harbiden ha. Şey o şeyde vardı ya, harbiden o da çok güzel olurmuş ya.
Onu koyacaktık bak, vallahi çok yanlış.
Neyse yanaşalım şuraya.
Vallahi çok ayıp. Böyle.
Evet dostlar, videoyu ufaktan burada bitirelim. Şöyle V T I'leri alalım biz yine. Araç dediğim gibi on numara beş yıldız oldu. C L A'nın falan da videosunu çekeceğiz en yakın zamanda. S üç falan olsun, onların da videosunu çekeceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza aşağıdan abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.